Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ise Papil arkadaşlar. Papilyon Savunma Sistemleri arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizdeki güzel bir şirketlerden biri. Savunma şirketi arkadaşlar. Borsa İstanbul'da da eşi benzeri az rastlanan şirketlerden biri arkadaşlar. Bu analizi neden yapıyoruz? Bir arkadaşımız yorumlarda belirtti. Biz de en kısa sürede analizini yapıyoruz. Eğer ki sizin bir hisse analizi varsa ya YouTube yorumuna ya da Telegram grubumuzdan belirtebilirsiniz. Arkadaşlar video geçmeden önce eğer ki bakın video beğenirseniz Telegram grubumuza katılırsanız ve Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Hemen analizimize başlayalım. Şirketimiz satışlarını yüzde elli yedi arttırmış. Brüt karını yüzde yüz yirmi iki arttırmış. Esas saat karı eksi de, FAVÖK eksi de ama net dönem kar devam ediyor. Şirketin ana işi dışında gelirleri var gözüküyor. Dönem varlıklar yüzde yedi arttırmış son çeyrekte. Duran varlıklar yüzde yirmi üç, finansal borçlar yüzde otuz iki artmış. Net borç eksi yedi yemiş, yüzde eksi yedi azalmış. Öz kaynaklarda yüzde altı artmış. Çeyreklik satışların çok oran orantısı yok mesela. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde bayağı bir artarken şimdi daha az seyrediyor. Çeyreklik FAVÖK arkadaşlar dönem dönem eksilere giriyor ise nereden baksanız iki bin yirmi üçün son çeyreği de eksiye girmiş. Aslında grafik anlamında şurada kötü bir grafik sergilemiş. Çeyreklik net kar on milyondan yaklaşık on altı milyona çıkmış. Şu ortada iki bin yirmi üçün ilk çeyreği ve ikinci çeyreği gerçekten güzel bir net kar edilmiş arkadaşlar. Şirketimizde F K'sı otuz sekiz, P D'si on yedi nokta doksan dört. Öz kaynağımız yüzde seksen altı ki gayet güzel. Şirket az borçlu bir şirket. Fiili dolaşım oranımız çok yüksek. Bu birazcık kötü bir durum. yüzde seksen dokuz nokta kırk üç arkadaşlar. Ödenmiş sermaye çok düşük. otuz dört milyon, gerçekten düşük şirketlerden. Brüt kar marjımız otuz dört nokta altmış iki. Net kar marjımız yüzde üç yüz yirmi dört. E, gayet güzel bu arada. Onun dışında cari oranımız yirmi yedi nokta altmış arkadaşlar. Burada neye bakacağız? Karnemize bakacağız. Karnemiz karlılık altı üzerinden üç, büyüme altı üzerinden iki, borçluluk altı üzerinden altı. Borçluluğu gayet güzel. Karlılık ortalama, büyümede ortalamanın altı birazcık. Sermaye artımı temettü anlamında temettü veriyor ama yani vermese de olur bir temettü veriyor arkadaşlar. Çok düşük bir temettüye sahip. Takas analizine baktığımızda garanti yatırım gibi çoğunlukla bağışları arkadaşlar normal yatırımcının olduğu bankalar karşılarken yatırım fonlarının da güzel bir payı olduğunu görüyoruz. Onun dışında aylık yabancı takasımıza bakalım arkadaşlar. Aylık yabancı takasımız şu anda Ocak iki bin yirmi dörtte toplam sekiz bin lot almışlar. üç yüz bin T L'lik. Ama Aralık'ta arkadaşlar on ve bir iki yüz elli dokuz bin lot satmışlar. seksen altı bin lot satmışlar nereden baksan. Çok da yüklü yabancı yatırımı olmasa da fena olmayan satışlar vermişler arkadaşlar. Şu anda bu ay Ocak ayında en azından bir toplama yaptıklarını görüyoruz arkadaşlar yabancı yatırımcının az da olsa. Fon pozisyonlarında üç tane fonun içinde olduğunu görüyoruz. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda yirmi altı Ocak'ta bir iş anlaşması yapıldı. Göz on iki buçuk milyon T L'lik. Fena değil yine.
Toplam yetmiş yedi buçuk milyonluk bir iş anlaşması var. Şu anda iki bin yirmi ikinin dönemine göre yüzde yüz seksen birlik bir iş anlaşması var arkadaşlar. Gayet iki bin yirmi ikinin bilançosunu geçmişler. Geri alımlara baktığımızda en son yirmi bir Mart'ta bir alım yapmışlar. Bu alım politikası çoğunlukla zaten biliyorsunuz ki adam akıllı devam ettirmiyorlar. Ara sıra alıyorlar, sonra geri bırakıyorlar biliyorsunuz. Arkadaşlar gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri on altı milyondan yirmi altı milyona arttırılmış arkadaşlar. Bilançoya baktığımızda dur, satış gelir tablosunda bir şey inceleyelim bakalım. Yatırım faaliyetlerinden gelir çok yüksek arkadaşlar. yüz yirmi altı milyonluk yatırım faaliyetinden gelen gelir var mesela. Onlar sayesinde birazcık da şirketimiz baya baya kar edebildiğini görüyoruz. Burada bilançomuza baktığımızda dönem varlık artışı yüz yirmi sekiz milyondan iki yüz altmış altı milyona, finansal yatırımlar çok büyük bir kalem var arkadaşlar. Çok büyük yer kaplıyor. Net nakit benzerlerimiz güzel bir yer kaplıyor. Stoklarımız var. Peşin ödenmiş giderlerimiz var. Duran varlık artışımız on beş milyondan otuz beş milyona gayet güzel. Bu arada dönen duran varlık artışı şirketi anlamında gayet güzel bu arada. Gerçekten çok güzel bir artış var. Yani o anlamda şirket beğeniyorum yani. Papil'i valla dönen duran varlık artışı anlamında çok beğeniyorum. Kısa vade yükümlülüklerimiz iki buçuk milyondan dokuz nokta altı milyona, şirkete bakarsak çok düşük geliyor. Uzun vade yükümlülüklerimiz biraz fazla, bir nokta üç milyondan otuz iki milyona. Bu da ben baktığımda yani şu dönen duran varlık şeyine bakınca borçlunun da çok abartı olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Öz kaynaklarımız yüz otuz dokuz milyondan iki yüz elli dokuz milyona, toplam kaynaklarımız yüz kırk üç milyondan üç yüz iki milyona gayet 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 güzel artmış arkadaşlar. Sonracığıma neye bakabileceğiz? Burada bir rakip analizi yapmamız lazım. Rakip analizinde rakiplerimizi bu bilişim savunmaya alalım biz. Savunmada arkadaşlar F K değeri olarak biz en yüksek üçüncü, ikinciyiz arkadaşlar. S D T D'den sonra. P D anlamında F K ve P D anlamında şirketimizin birazcık yukarılarda kendini fiyatladığını görüyoruz. Ama birazcık da ne denir? Şöyle bir durum var ki arkadaşlar, yani şu Otokar'ı da say, Aselsan falan vesaire dört tane böyle savunma sanayisinde iş yapabilen şirket var Borsa İstanbul'da. E, Türk milleti savaşçı bir millet arkadaşlar. Askerine her zaman destek çıkan, onu en iyi silahlarla donatmayı hayal eden ve o hayal peşinden koşan bir millet arkadaşlar. O yüzden bu tarz hisseleri birazcık da ne denir? Daha çok insanların alası gelebiliyor. Çünkü düşün yani ne hangi hisseyi aldın diye soruyorsun adama. Ben savunma şirketi aldım. Papilyon şu kadar aldım. Yani bir ağırlığı var. Ama diyorsun ne aldım ben? Ben gıda şirketi aldım. Hadi şeker üretiyorlar, şeker satıyorlar.
Diğerinde diyorsun silah üretiyor, silah teknolojisi vesaire bir şeyler üretiyorlar. E diğerinde şeker üretiyor. E zaten mantığı bile değişiyor. Bunlar silah üretmiyor gerçi. Biyometrik falan şeyler üretiyorlar da. Onun dışında yine de ya savunma sanayi olunca insanın gerçekten bir hype'ı, heyecanı yani daha fazla olabiliyor arkadaşlar bu hisseye göre. O yüzden kendi birazcık fazla fiyatlayabiliyorlar dönem dönem. Ama bu F K biraz fazla. Keşke daha düşük olabilse. Yani onun için ne lazım aslında? Net dönem karı ve bilançonun yükselmesi lazım arkadaşlar. Bakın dördüncü çeyrek bilançomuz nasıl gelecek? İnşallah yüksek gelir ki net dönem karı ve satışlar anlamında dönen duran varlık artışımız da inşallah güzel olur ki F K ve P D oranımız düşer. Çünkü gerçekten önemli. Ya siz belki önemsemiyorsunuz falan da şu F K önemi arkadaşlar ne demek? Rakiplerinden ucuz kalırsa e, ilgi görmesi daha kolay olur. Sen ucuz şirketi mi kovalarsın, pahalı şirketi mi? E, ger- gerçek yatırımcı kesimi de F K ve P D değerlerine çok önem verebiliyor arkadaşlar. O yüzden umarım ki F K ve P D oranlarını düşürecek güzel bir bilançoyla karşılaşırız. Biyometrik ötesinde bütünsel zeka vesaire. Burada zaten ürünlerini söylüyorlar. Burada Holiska'da Facebook A P I falan. Ya savunma sanayine zaten biliyorsunuz hükümet, kolluk kuvvetleri, finans, telekomünikasyon, sağlık. Yani hükümet ve kolluk kuvvetlerine teknoloji üretiyorlar gibi bir durum var arkadaşlar. Onun dışında kamuya da üretiyorlar yani. Gayet güzel bence. Ürün grubu olarak iki ürün var. Çözümler olarak hükümet, kolluk kuvvetleri, finans, telekomünikasyon, sağlık, medya ve pazarlama var. Tesis iş gücü yönetimi veya başka türlü işleri de var yani. Sadece askeri olarak düşünmeyin arkadaşlar şirketi. Onun dışında hisse grafiğine bakın. Ya zaten <laughs> ya savunma sanayi şirketi olması hisseyi coşturmak için insanlar sebep olmuş bakarsanız zaten. Bakın yani altı ayda bile otuz bir T L'den nereden baksanız zirve fiyatıyla yüz elli beş T L'ye kadar sürüklemişler hisseyi arkadaşlar. Şirketimiz şu an ne kadar toparlamaymış? yüzde on beş. Ya F K ve P D anlamında şirketin pahalı olduğunu belirteyim. Çok da böyle F K P D açısından ucuz diyebileceğim bir şirket değil. Ama şirketin en güzel yanı savunma sanayi şirketi olması. E, Türkiye'de biliyorsunuz en büyük, en hızlı büyüyen sektörlerden biri de savunma sanayisi. Çünkü Türkiye gitgide yerleştiriyor arkadaşlar savunma sanayisini. Yabancı ülkelere muhtaç kalmaktan vazgeçiliyor. E, daha iyi arkadaşlar. Kendi silahımızı kendimiz üretelim. Kendi teknolojimizi kendimiz üretelim ki adamlara milyarlarca dolar para akıtmak zorunda kalmayalım. Gayet de güzel bir durum. İnşallah Papillon'da ya burada ne lazım biliyor musunuz? Bilançonun güzel açıklanması lazım. Şu esas saat karını adam akıllı yapın Allah aşkına ya. Eksi de ne demek? <laughs> Yatırımlarla dönmesin şirket mesela. Gerçekten kendi yaptığı işten de para kazansın ki bizim ilgimiz daha da bu hissenin üzerine gitsin arkadaşlar.
Ya şu satışların artması ve adam akıllı karlılığın da açıklanması gerektiğini arkadaşlar şahsen ben öyle düşünüyorum. Şirketin geleceği anlamında iyi olması için. Arkadaşlar hisse grafik anlamında bir şey diyemem çünkü yani ben buradan ne diyebilirim ki, yani yirmi beş liradan arkadaşlar şu anki haliyle bile yüzde dört yüz yirmi altı, beş katı yukarıda. Burada hisse fiyat analizi maalesef ki yapamayacağım arkadaşlar şirketimiz için. E Papillon'u sever misin dersiniz. Ben Papillon'u seviyorum. Ama bilançonun adam akıllı toplaması lazım. Ve satışları ve esas fiyat karını, yani ana yaptığı işten de ettiği karı gerçekten arttırması. Dönen duran varlık artışı zaten mükemmel. Bunun da devamlılığının sağlanması yönünde yani isteklerim var şirketten. Umarım da onu sağlayabilirler arkadaşlar. Onun dışında kapamadan önce videomuzu bir on çeyreklik durumuna da bakalım. Gerçekten arttırmışlar ya. Net kar anlamında falan. Şirket sürekli sürekli en azından artışa gitmiş. En kötü az da olsa dönem dönem artış artmışlar. Arkadaşlar eğer ki analizimizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.